Kuzey Güney'in Banusu
Hala onu seviyorsun değil mi? Ben istiyorum diye benim yanımdasın değil mi?
Bade İşçil.
Yalan söylüyorsun. Banu. İlk fırsatta yine yaptın aynı şeyi. Yapmadım.
Yazın en iddialı isimlerindendi.
Aşkın tenime çok yakışacak.
Gelin görün ki o tatilin tadını çıkarırken İstanbul Beşiktaş'taki evine hırsızlar girmiş,
Valla pek tatil yapamadım. Bir hafta tatil yapacaktım. İşte evime hırsız girdi.
yaklaşık 100 bin liralık eşyasını çalmışlardı.
Valla hiçbir şey yok. Yakalandı diye gazeteciler yazmış ama keşke yakalansalar yani.
Kuzey Güney'e dönelim. Ali'nin ölüp ölmediği merak konusuydu.
Vuruldum. Vuruldum.
Tartışmalara noktayı koyansa setten sızan fotoğraf oldu. Kuzey Ali'nin mezarında görülüyor.
Ali! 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 Ali!
Hanımefendi ne der?
Ben dersem beni keserler ya. <laughs> Bir şey söylersem eyvah yani.
Uzun zamandır yalnız Bade İşçil.
Cemre! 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 Cemre!
Aşk orucunu bozmayı düşünmüyor mu?
İşte ben böyle. Kim ne yapsın beni? <laughs>
Bu arada beş parmak tabir edilen eldiven ayakkabısı dikkat çekici.
Evet, bu sağlıklı bir ayakkabıymış. Bayağı yürüyorum ben.
Gitme vakti.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Dirty bit.